Napsak Ki kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere henüz Türkiye'de kullanıma açılmamış fakat e, A P K aracılığıyla oynanma, oynanabilen Pokemon Go'yu e, deneyimlerimizi sizlere göstereceğiz. Oyunumuzu daha yeni kurduk sizler için. Biz daha önceden deneyimledik, gözlemledik. Şu anda sizlere yeni bir karakter nasıl oluşturulur, Pokemon nasıl yakalanır, yakalanılır, bunun gibi şeyler, deneyimlerimizi göstereceğiz sizlere. İlk olarak karakterimiz erkek mi yoksa kadın mı bunu seçiyoruz. Biz erkek karakterimizi seçmekten yanayız.
Devam et kanka.
Erkek karakterimizi seçiyor ve onaylıyoruz.
Devam et.
Daha sonra karakterimiz üzerinde gerek saç, gerek şapkası, gerek gözleri, gerek tişörtü, gerek farklı e, yerleri, çantası vesaire bunları düzeltebiliyoruz. Biz hiçbir düzenleme yapmadan onaylıyoruz.
Hemen.
Evet, değişiklikleri onaylıyoruz dedik. Şimdi burada bize e, oyunu anlatıyor. Neler olacak, neler yapılacak. Oyunumuzu ilk defa açtık.
Şimdi oyuna en başta üç tane Pokemon'la başlamamızı sağlıyor bu oyun.
Evet Fatih.
Ama biz şimdilik bu üç Pokemon'u tercih etmeyip ilerleyip ileride bakalım farklı Pokemon'lar çıkacak mı diye devam ediyoruz.
Normalde oyunun başlangıcında bu üç adet Pokemon'dan bir tanesini seçebiliyorsunuz. Fakat biz e, bir değişiklik yapıp bu üç Pokemon'dan herhangi birini seçmeyip ilerleyen e, yollarda daha farklı Pokemon'larla karşılaşacak mıyız? Bunu gözlemleyeceğiz.
Pikachu çıkması için uğraşıyoruz.
E, dün Pokemon Go oyununu gözlemledik. Gayet başarılı bir oyun olmuş. Biz gerçekten çok beğendik. E, fazlasıyla yol kat ettik. Yaklaşık yirmi kilometre kadar. Oyunu gerçekten çok beğendik. E, G P S üzerinden oynanan bir oyun. Google Play'den e, oyun, pardon, Google Play'den ve e, App Store'dan şu an indiremiyorsunuz. Çünkü henüz Türkiye'ye sunulmadı bu oyun. Evet, üç tane daha e, yeniden geldi aynı karakterler fakat yine almıyoruz ve ilerlemeye devam ediyoruz.
Yine devam.
Oyunu anlatmaya devam edelim. Oyun App Store'da ve Google Play'de e, henüz mevcut değil. Biz harici bir A P K uygulaması ile e, oyunu edindik. Edinmiş olduğumuz uygulama sayesinde oyuna girebiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere yine üç tane Pokemon var fakat yine bunları almıyoruz. Bakalım. Ee, önceki deneyimlerimize vararak bu üç Pokemon'u almalıysanız hepimizin e, en sevdiği karakter Pikachu'dur illaki. Çünkü Pikachu bu oyunun ana karakteriydi. Bu çizgi filmin ana karakteriydi. Biz de Pikachu'yu çok seviyoruz. Bu yüzden e, Pikachu'yu bu şekilde alabileceğimize inanıyoruz. Daha önceki deneyimlerimize dayanarak. Her ilerledikçe yine aynı üç Pokemon'u getiriyor fakat yanılmıyorsam üçüncü veya dördüncü e, adımda Pikachu'yu çıkartıyordu.
Gerçekten sinir bozucu bu.
Bakalım şimdi Pikachu'muzu çıkartacak mı?
Ha, biraz geç çıktı gibi.
Bu arada oyunu oynarken e, yol üzerinden gittiğiniz için dikkat etmenizi öneriyoruz.
Gerçekten çok dikkatli olun.
Ki biz e, dün üç kere kaza atlattık ve ayrıca bir de köpek saldırısına maruz kaldık. Evet. Şu an yolumuza devam ediyoruz. Hala Pikachu'lar, Pikachu'lar. Pokemon'lar gözüküyor, bakalım. Şimdi e, bu arada bizim yaptığımızı daha kısa sürede toplu taşıma aracı da ile de yapabilirsiniz. Sizler için daha hızlı olacaktır ama biz
Oyun genellikle yürümeye dayalı bir oyun. Yani ne kadar e, para yükleseniz de illaki bu oyun sizi yürümeye itiyor. Bu yüzden de yani ne kadar çok yürüdükçe o kadar çok avantaj, avantaj sağlıyor oyun. Ama bu yürümeyi isterseniz e, toplu taşıma araçlarıyla paten olur, kaykay olur, bisiklet olur, araba olur. Ya da normal bizim gibi yürüyerek yapabilirsiniz. Yani
biz yürümeyi tercih ediyoruz. Daha eğlenceli oluyor.
çok daha eğlenceli oluyor dediği gibi.
Ayrıyeten oyun e, biz dün yaklaşık dört saat oynamış mıyızdır? dört saatimiz almış mıdır?
Yani
dört saat gibi bir süre oynadık ve e, tamamen şarjımız bitti.
dört
Oyun çok fazla şarj yiyor. Sebebi konumunuzu açmanız gerekmekte ve ayrıyeten e, mobil verinizi açmanız gerekmekte.
ama inanın internetinizi çok az yiyor yani.
Evet, yine Pikachu, bir dakika şurada.
iki üç saatlik oyunda on beş yirmi megabayt falan yiyor. Fazla olduğunu söyleyemeyiz.
Evet, Pikachu'muz geldi arkadaşlar ve
Evet, Pikachu'muz sonunda geldi yürüdükten sonra.
Evet, burada normalde kamera açmanız gerekmekte. Evet, kamera açmak istiyorum derseniz açabiliriz.
Evet işte.
Kamera istemiyor isek arka tarafta yer alan A R butonuna tıklayarak kamerayı kapatıp şarjımızdan tasarruf edebiliriz. Ama biz şimdilik kameramızı açalım ve poke topumuzu gördüğünüz e, poke topumuzu ileriye doğru sürüklüyoruz. Pikachu yakalanmamakta ısrar etse de ikinci atışımızda yakalıyoruz. Evet, Pikachu gelecek mi? Gelmek üzere. Evet, Pikachu'yu şu an yakaladık. Bazı durumlarda yakalamış olduğunuz Pokemon'lar oyundan dışarı, e, yakaladığımız Poketop'tan dışarı çıkabiliyor. Gerçekten çok
Pikachu'muzu yakaladık gerçekten.
cici bir <laughs> Pikachu.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, Napsak Ki kanalında bugün sizlere Pikachu'nun nasıl yakalanabileceğini gösterdik.
Diğer Pokemon'lar da bu şekilde dolaşarak etrafta yakalayabilirsiniz. Leveliniz arttıkça ya da daha güçlü Pokemon'lar yakaladıkça daha ilginç Pokemon'lar, daha güzel Pokemon'lar gelebiliyor önümüze. Bu yüzden de bu oyun gerçekten avantajlı bir oyun.
Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu ve bunun gibi e, videolar gelecektir. Takipte kalın. Teşekkürler, iyi günler.